Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün yepyeni bir Tap Simulator videosuyla karşınızdayım. Bugün size arkadaşlar inanılmaz kritik bilgiler vereceğim. Bu sayede oyunda çok hızlı bir şekilde geleceksiniz arkadaşlar. Çünkü yayınlarda gördüğüm kadarıyla birçok arkadaşımız bazı bilgileri ya hiç bilmiyor ya da yarım yamalak biliyor arkadaşlar. O yüzden de verimli kullanamıyorsunuz. Bu videoyu gerçekten izledikten sonra birçok şeyi öğrenmiş olacaksınız ve arkadaşlar bu oyunda pro olacaksınız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki dün akşam Taco Tuesday yayınımız vardı. Zaten Taco Tuesday eventi vardı oyunda arkadaşlar. Güzelce rebirthlerimizi falan da attık. Görmüş olduğunuz gibi artık dört yüz sekiz kuartrilyon rebirth'e ulaştım ve rebirth sıralamasında da arkadaşlar yüz on dokuzuncu ya da yüz yirminciyim galiba, çok emin değilim ama ilk yüze az kaldı diyebilirim. Öyle her dakika başı bu oyunda rebirth atılmaz arkadaşlar. Rebirth atmanın da bir taktiği var. Mesela bir üç gün dört gün boyunca kliklerini toplarsın, biriktirirsin, biriktirirsin, biriktirirsin ki ben böyle yapıyorum. Benim taktik bu. İster uygula ister uygulama, sana kalmış. Ondan sonra arkadaşlar bu süre zarfında tabii ki potionlarımızı da biriktireceğiz ki rebirth attığımızda çok ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Özellikle rebirth potionlarını öyle dakika başı kullanmayın arkadaşlar. Çok önemli bunlar çünkü. elli kuartrilyon rebirth'ü butonunu aktifleştirmem çok zor arkadaşlar. O yüzden benim hedefim on kuartrilyon ve üstünde e, rebirth atmak. Senin için mesela bu daha az olabilir. Senin hedefin üç buçuk kuartrilyon olabilir. Team'ine göre, kendi pet team'ine, takımına göre kendi bir hedef belirleyeceksin. Oraya ulaşmaya çalışacaksın. üç gün dört günde ben işte yedi kuartrilyona ulaşırım diyeceksin. Benim hedefim de on kuartrilyon ve üstü mesela arkadaşlar. Kendinize arkadaşlar böyle klik kasma dışında bir tane pet team yapacaksınız ve tavsiyem on bir pet takabilirseniz çok iyi olur. Takamazsanız artık beş ile falan idare edeceksiniz on bir alana kadar. Şimdi bakın burada gücü hiç önemli değil. İstediğiniz kadar çöp pet olsun, hiç önemli değil. Önemli olan enchant arkadaşlar. Rebirth enchantlı petler var. Bakın burada hepsinin Rebirth enchantlı pet var. Onlar da bana ekstradan katsayı verecek. Sonra potionlarımı kullanıyorum. Potionlar da bana ekstradan. Bütün potionları kullanıyorsunuz. Bak bir tane iki tane değil. Bütün Rebirth potionlarınız kaç tane varsa hepsini kullanıyorsunuz. E, Gem potion'u da kullanırsanız iyi olur tabii ki. Ve bunları Taco Tuesday gününde yapın arkadaşlar. Veya Taco Tuesday eventi başlatacaklar ya. İşte o zaman Rebirth atmanız gerekiyor. Çünkü Taco Tuesday'lerde çarpı üç, çarpı dört, hatta çok nadir olarak çarpı beş dağıtıyorlar ama çarpı beş çok zor. Çarpı üç, çarpı dört ne demek arkadaşlar? Bütün potionlarınızı çarpı üçe yükseltiyor. Çarpı dörde katlıyor. Yani ne yapıyorsanız dört kat fazlasını alacaksınız. İşte Rebirth böyle atılır arkadaşlar. Çarpı dördü bekliyoruz, pusuya yatıyoruz abi. Çarpı üç çarpı dört geldiğinde pat basıyorsun. Bir anda işte on bir kuar. Bir video, bir önceki videoma gidip baktığımda anlarsın zaten abi. on bir kuartilyon Rebirth'üm vardı. Şu anda dört yüz kuartilyon Rebirth'üm var. Yani böyle Rebirth atacaksınız. Hadi şu an geleyim Rebirth atayım dersem Rebirth'ler boşa gidecek arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi Taco eventi başladı arkadaşlar. Bu çarpı üç Taco eventi. Chat'e sordum çarpı dört atarlar mı dedim. Atmaz dediler. Onlara inandım. Ben de çarpı üçte Rebirth attım arkadaşlar. Atmadan önce tabii ki enchantlı petlerimi taktım. Sonra bakın sağdan gördüğünüz gibi bütün potionları kullanıyorum. Hepsine, bütün Rebirth ile ilgili, elmasla ilgili bütün potionlara tek tek bastım arkadaşlar. Tüm hazırlığımı yaptım. Artık arkadaşlar Rebirth atabilirim. Aa, bu arada totem geldi. Totemi unuttum. Totemi de koyduk üstüne arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi on kuartrilyonluk Rebirth butonum aktif ama ben de zaten Game Pass olduğu için yirmi iki kuartrilyonluğu da atabiliyordum. Attım ve gördüğünüz gibi on bir kuartrilyondan direkt iki yüz seksen yediye yükselttim. Şimdi gelelim en çok gelen diğer sorulardan arkadaşlar. Şurada benim luck'ımı görüyorsunuz ya abi. İşte bende luck mesela bin yüz yirmi yazıyor arkadaşlar. Yüzde bin yüz yirmi yani bir nokta on iki K luck'ım var. Bunu nasıl yükselttin diye soruyorlar. Şimdi öncelikle Game Pass'lerinizi alacaksınız abi. Bak, Game Pass'leri alıyorsunuz. Ee, bir de burada üstünde yazmıyor ama size söyleyeyim. Şöyle bir ekran fotoğrafımız var. Hatta hemen onu da göstereyim. Oyunculardan, yani bu oyunu daha önceden oynamış pro oyunculardan aldığım bilgilere göre arkadaşlar, yüz elli Robux'luk olan şu Lucky Egg arkadaşlar yüzde elli luck veriyormuş. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben bu pro oyunculardan öğrendim ve genelde doğru oluyor zaten bunlar. Super Lucky Game Pass'i ne kadar veriyormuş arkadaşlar? yüzde yüz luck veriyormuş. Yani bu iki Game Pass'i aldığınızda yüzde yüz elli luck zaten buradan geliyor. Bu cepte. Hemen size en aşağı inip görevleri göstereceğim. Mesela burada bir Golden görevi var arkadaşlar. Bu e, normalde ben şöyle zannediyordum. Gold görevi Gold Pet çatlatmaya yarıyor zannediyordum. Evet, ona da yarıyormuş ama aynı zamanda normal luck'ınızı da arttırıyormuş. yüzde beş, on, on beş, otuz beş, yetmiş diye arttırıyor, böyle bayağı bir arttırıyor. bir nokta sıfır iki K'ya ulaşıyorsunuz. Bakın bin yirmi luck'ınız oluyor. yüzde bin yirmi luck'ınız oluyor. Petlerinize enchant basmanız gerekiyor arkadaşlar. Mesela burada bakın enchantlar var. Ee, Luck üç yaptım ben petlerimi. Luck üç yüzde yirmi şans veriyor. Pet başına arkadaşlar. yüzde yirmi şans veriyor. Tüm petlerimi çıkarttım. Luck'ım bir nokta sıfır ikiye düştü. Gördüğünüz gibi tüm petleri çıkarttım. bir nokta sıfır ikiye düştü. Üstüne tek tek takmakla uğraşmayacağım. Best Equip diyeceğim ve equipledikten sonra gördüğünüz gibi yine şansım yükseldi. Çünkü Luck üç e, Enchantlarım da var benim arkadaşlar. Gelelim yine en çok gelen diğer soruya arkadaşlar. Magic Game Pass ne işe yarıyor? Magic Games'te hiçbir açıklama yok. Çok düşük oranlarda, oranlarını da söyleyeceğim. Rainbow ve Gold çatlatmayı da sağlayabiliyor ama inanılmaz derecede düşük. O yüzden kesinlikle bu Game Pass'i almanızı önermiyorum arkadaşlar. Bunu en son alın. Yani artık harcayacak bir şey yok. Bir sürü tokeniniz var. Ondan sonra Magic Game Pass'ini alabilirsiniz. Peki neden arkadaşlar? Bunu yine pro oyunculardan öğrendim. Şöyle bir elimde görüntü var, göstereyim arkadaşlar. Magic Games, e, Game Pass'inin oranları Gold çıkartmayı yüzde beş etkiliyormuş. Abi çok kötü. Rainbow'u da yüzde bir etkiliyor. Abi yüzde bir. <laughs> Yani olsa da olur, olmasa da olur. Yine tabii ki karar size ait. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben sadece tavsiye veriyorum. İşte yüzde altmışlık peti aldım. Gold olunca da mı yüzde altmış? Rainbow olunca da mı yüzde altmış? Yoksa artıyor mu diye soruyorsunuz. Tabii ki artıyor arkadaşlar. Gold'la normali aynı değil tabii ki. Peki ne kadar artıyor? Hesaplamayı nasıl yapacağız? Hemen onu göstereyim. Yani hesaplamış pro oyuncular var. Direkt ben size hazır bir şekilde göstereceğim abi. Bu bilgi her yerde bulamazsınız. Benim bile çok işime yarayan bir bilgi arkadaşlar. Bu videoda da size gösteriyorum. Bakın mesela normal bir şekilde yüzde altmış, yüzde yetmiş beş, yüzde seksen, yüzde seksen beş diye bütün petleri buraya koymuşlar görmüş olduğunuz gibi. Ama bu petleri gold yaparsanız bir nokta yirmi beş ile çarpılıyormuş arkadaşlar. Bu da altmışlık petin yüzde yetmiş beş kopyalama yeteneğine çıkıyormuş. yetmiş beşlik pet doksan üç nokta yetmiş beşe çıkıyormuş. Rainbow olursa bir buçuk kat artıyormuş arkadaşlar. Rainbow olunca altmışlık petiniz yüzde doksan kopyalamaya başlıyor. Bu gerçekten yüksek bir oran. Yani bir milyarlık petiniz dokuz yüz milyon gücünü kopyalayabiliyor. altmışlık pet bile bu durumda önemli hale geliyor yani arkadaşlar. doksanlık petiniz varsa mesela yüzde otuz beş, yüzde yüz otuz beşini kopyalıyormuş. Yani en güçlü petinizden bile güçlü oluyor. Onu da şimdi birazdan göstereceğim size. Gelelim son soruya. Neon Cat ne diye soran arkadaşlarımız vardı ve Neon Cat nasıl çatlatılır diye <laughs> soran bir arkadaşlarımız vardı arkadaşlar. Şimdi bir arkadaşımız e, plazada bana bunu e, verdi, göstereyim diye sizlere. Hediye etmedi yani, verdi. Gördüğünüz gibi Neon Cat bu arkadaşlar. Şu an oyunun hem en güçlü peti hem de arkadaşlar zor çıkan bir pet, onu da söyleyeyim. Ve bütün yumurtalardan çatlatabilirsiniz. Sadece son yumurtaya gitmek zorunda değilsiniz. Bütün yumurtalardan çıkan bir secret pet arkadaşlar. Ee, bir de arkadaşımız için bunu tabii ki imzaladım arkadaşlar. Artık petin adı Oryon Özer oldu. <laughs> Ama yani güzel bir pet, tatlı bir pet. Çok uğraştım, ben çıkartamadım ama çıkartırsanız on numara bir pet arkadaşlar. Başka sorularınız var mıydı? Çok hatırlayamadım arkadaşlar. Hatırladığım tüm soruları e, cevapladım ve vermem gereken tüm kritik bilgileri de verdiğimi düşünüyorum. Bu arada yarın güncelleme gelecek. Yeni bir event yumurtası gelecek. Event yumurtası birinci dünyada olacak arkadaşlar. Çok ucuza açabileceksiniz. Yani öyle O'lara, S P'lere falan ihtiyacınız olmayacak. Orada bol bol yeni başlayan arkadaşlar kesinlikle bu güncellemeyi kaçırmayın. Zaten canlı yayında olacağım arkadaşlar. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın, hoşça kalın. Bay bay.